Değerli arkadaşlar, herkese selamlar. İslam mezhepler tarihinde kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın böyle mezhepleri tek tek ilmek ilmek işlemeye devam ediyoruz. Bugün yine ÖSYM'nin böyle ara ara soru getirdiği başlıklardan birisine geçeceğiz. Alevi Bektaşilik. Şimdi öncelikle şuna bir cevap verin. Hocam Alevi Bektaşilik bir mezhep mi, bir akım mı, nedir? Arkadaşlar Alevi ve Bektaşi düşüncesi İslam dini içerisinde ortaya çıkan tasavvufi yorum olarak tanımlanır. Bilginiz olsun. Bu doğrultuda bir mezhep olarak değerlendirilmez. Tasavvufi yorum olarak değerlendirilir. Ve bu doğrultuda da akımlar içerisinde yer aldığı için kendisini de buraya ekliyoruz arkadaşlar. ÖSYM buradan ara ara soru getiriyor. Yani böyle çok yoğun anlamda sorunun geldiği bir başlık değil. Bu sebepten ötürü çok fazla detaya girmeyeceğiz. Temel bilgilere, kurucularına, temel düşüncelerine hakim olacağız. Ve elbette ki önemli kavramları da değinmeden geçmeyeceğiz arkadaşlar. O zaman hazırsak başlayalım. Alevi Bektaşilik diyelim arkadaşlar. Alevilik nedir? Bakın Alevilik Ali'ye mensup olan, onun yolundan giden anlamına geliyor. Ali'nin yolundan gidenler. Bektaşi ise arkadaşlar çıkış noktası Hacı Bektaş Veli ile ilgilidir. Hacı Bektaş Veli'nin yolunda olan, onu takip edenlerin oluşturduğu düşüncedir. Ve bu doğrultuda da Hazreti Ali ve ona duyulan sevgiden ötürü İslam tarihinde arkadaşlar, İslam tarih sahnesinde Alevi Bektaşilik düşüncesi bir arada değerlendirildiğini görüyoruz. Şimdi burada Hacı Bektaş Veli'yi görmemiz gerekiyor. Eserini bilmemiz gerekiyor. Düşüncesini anlamamız gerekiyor arkadaşlar. Bektaşi düşüncesinin oluşumunda etkili olan kişi direkt Hacı Bektaş Veli'dir. Bakın Hacı Bayram Veli ile karıştırmayın. Farklı kişiler bunlar. Yeniçeri Ocağı'nda çok sayıda mensup bulunmaktaydı. Hacı Bektaş halk arasında, şu isme dikkat edin, Hünkar olarak isimlendirilmekteydi. Bakın hani böyle soru yazarken dikkat ettiğimiz bazı şeyler var. Kazanımı gördüğümüzde hemen şöyle 3 bilgiyi veririz. Sonra da deriz ki özellikleri verilen düşünce, kişi veya ekol hangisidir? Haliyle burada sizin cebinizdeki kurşunlarınızdan birisi de bu olacak arkadaşlar. Bir soru çözebilmeniz için 3 tane hakkınız var. 3 tanesinden birisi böyle bir kavram olacak. Bilginiz olsun. Ve bir diğeri de eseri. Ekip, eser denince burada Hacı Bektaş Veli'de makalat aklımıza gelir. Kendisiyle özdeşen meşhur olan çalışma bu. Bu sebepten ötürü de dikkat edeceğiz Hacı Bektaş Veli'nin makalatına. Kitab-ı Fevaid, Şerh-i Besmele yine karşımıza soru bankalarında, denemelerde, olası bir ÖSYM sorusunda şu 3. maddede yer alacaktır arkadaşlar. Diyecektir ki eseri bu. Makalatı herkes bilir, belki verir, belki vermez. Şerh-i Besmele'ye, Kitab-ı Fevaid'e dikkat etmekte fayda var. Hacı Bektaş Veli bu yönüyle önemli bir isim.
Şimdi geçmişten günümüze bazı isimlendirmeleri var. Dikkat ederseniz mezheplerin hemen hemen her birinde isimlendirmenin üzerine durdum arkadaşlar. Yani buradan ÖSYM soru getirir, dikkat edin, geçmiş yıllarda gelir, yine karşımıza çıkar diyerekten ve burada da Alevi Bektaşi'ye farklı coğrafyalarda farklı isimler verilmiş. Mesela Babailik denilmiş arkadaşlar. Burada Baba İlyas'tan ötürü verilen isim. Bir diğeri Kızılbaşlık. Safavi döneminde arkadaşlar, Safavi Devleti içerisindeyken aldıkları isim Kızılbaşlık. Bir de Tahtacılar. Bu bazı bölgelerde yaptığı işlerden ötürü arkadaşlar aldıkları isim olmuş. Yine dikkat edeceğimiz noktalardan birisi olacak isimlendirme. Bir diğer olay Bektaşi ve Kızılbaş isminin detayı arkadaşlar. Şimdi Bektaşi düşüncesi burada Osmanlı Devleti içerisinde ortaya çıktığını görüyoruz. Mesela Hacı Bektaş Veli değil mi? Bizim gönül coğrafyamızda yer alıyor. Kızılbaş'ı buraya geldiğimizde arkadaşlar Safavi Devleti içerisinde ortaya çıktığını görüyoruz. Ve burada Bektaşi düşüncesinde daha çok şehir yaşantısı var iken Kızılbaşlık'ta arkadaşlar burada köy yaşantısı yaygındır. Yine burada Hacı Bektaş'ı önder olarak kabul edip bununla beraber bu coğrafyada olduğu için hani 12 imam düşüncesine bağlılık biraz daha farklı diyelim. Kızılbaşlık'ta ise arkadaşlar burada Şii coğrafyada yer aldığı için, İran coğrafyasında yer aldığı için 12 imama bağlılık daha fazla kendisini gösterecektir. Buradaki bir diğer olay ÖSYM'nin sınav sorusu yapabileceği bir diğer nokta arkadaşlar ki bu tarz soruları özellikle mesela Vehhabilik'te çok getirdi. Bu tarz soruları seviyor, karşımıza gelebilir. Geldi hatta. Aşağıdakilerden hangisi Alevi Bektaşi düşüncesinin oluşumunda etkili olmamıştır gibi soru yakalamamız lazım. Bunlardan birisi gök tanrı inancı. Arkadaşlar burada Hacı Bektaş'tan bahsediyoruz ya, Osmanlı'dan bahsediyoruz ya. Önceki dönemdeki inanç neydi? Eski Türk inancımız gök tanrı inancıydı değil mi atalarımızın? Bir diğeri tasavvufi düşünceler. En büyük olaylardan birisi bu. Yani nasıl bir burada farklı tasavvufi düşünceler, akımlar varsa işte Yunus Emre mesela vesaire. Burada da arkadaşlar yine Alevi Bektaşi'nin oluşmasında da tasavvufi düşünceleri görüyoruz. Yine eski inançlardan şamanizm ve Şii batini fırkaların etkisini göreceğiz. Özellikle işte hani Hazreti Ali faktörüyle beraber İslam tarihi sahnesinde yer aldıklarından ötürü Şii batini fırkalar burada önem arz ettiğini göreceğiz. Yani buraya baktığımızda hem eski inançlar hem yeni inançlar bunların biraz daha senkretik bir hal olduğunu ifade edebiliriz.
Kelime-i şehadetlerine geldiğimizde arkadaşlar Ali'nin velayetini şehadete eklerler. Bu arada bunu tüm Alevi Bektaşiler yapmıyor. Bilginiz olsun. Bölgesel uygulama farklılıkları var. Mesela işte Hatay'daki uygulama farklı, Elazığ'daki uygulama farklı, Tunceli'deki uygulama farklı olabiliyor veya İran'daki uygulama farklı olabiliyor bu tasavvufi düşünce içerisinde. Ve sınav sorusu olarak beklediğimiz yer burası arkadaşlar. 4 kapı 40 makam. Birazdan ben size 4 kapıyı göstereceğim. Burada beşincisini sorabilir. Nasıl yani? Aşağıdakilerden hangisi 4 kapıdan biri değildir? Bakın bu bir ÖSYM tarzı soru olur. Buna dikkat. Cem ve semah önemli ibadetlerdendir. Arkadaşlar bakın sema ile semahı karıştırmayalım. Sema dediğimiz olay Konya'da değil mi? Konya deyince aklınıza etli ekmek mi geliyor? Yoksa semazenlerin dönmesi mi geliyor? Arkadaşlar burada semazenler gelsin. Konya'da o Mevlana'nın bulunduğu işte türbesinin olduğu, müzenin olduğu yerde orada dönen hani beyaz giyinenler var ya, semazenler, o sema. Semah ise burada cemevlerinde yapılan arkadaşlar, orada da bir dönme var fakat bu şekilde kendi etrafında dönme değil arkadaşlar. Böyle bir ortada, meydanda ilahiler eşliğinde, sözler eşliğinde, deyişler eşliğinde yapılan bir dönme. Cem ve semah önemli ibadetlerdendir. Semah ve cem. Burada cem arkadaşlar toplanma, belirli günlerde toplanması, bir takım ibadetlerin yapıldığı törenler. Sema ise cemlerde az önce bahsettiğimiz üzere dönülerek yapılan ibadetler, dualardır. Cem törenlerinin gerçekleştirilen 12 tane hizmet var. Birazdan onun detayına gireceğim size. Alevi Bektaşilik'te kul hakkı, evet soru olarak beklediğimiz yerlerden birisi de bu arkadaşlar. Kul hakkı önemli bir nokta. Burada cem yapıldığında, cem akşamlarında toplanıldığında kul hakkı yiyen birisi varsa helallik istenir arkadaşlar. Helallik vermesi istenir. Eğer devam ediyorsa bu kişiye arkadaşlar, günah işleyen kişiye düşkün adı verilir, sınav sorusu olur. Nasıl sorar? Tanımını verir, der ki bu günah Alevi Bektaşilik'te ne olarak tanımlanır? Düşkün diyeceğiz arkadaşlar. Düşkün ifadesine dikkat edeceğiz. Buradan soru bekliyoruz. Yine aynı şekilde biraz daha kolay bir soru. Cem, semah, işte Cem'in yapıldığı yer cemev vesaire. Bunları da yine görmüş olalım. Şimdi geldik soru olarak beklediğimiz, yani gelirse buradan gelir dediğimiz yerlerden birisi arkadaşlar. 4 kapı. Birincisi şeriat kapısı arkadaşlar. Şimdi öncelikle şunu ifade edelim. Bakın, iman etmek, ilim öğrenmek, helal kazanmak, ibadet etmek diye gidiyor. İkincisi tarikat kapısı. Arkadaşlar tövbe etmek, mürşidin öğütlerine uymak, temiz giyinmek diye gidiyor. Üçüncüsü marifet kapısı.
Edepli olmak, bencillik, kin ve garezden uzak durmak, haya, cömertlik vesaire diye gidiyor. Ve sonuncusu hakikat kapısı. Şimdi bakın, ÖSYM'nin sorusu şöyle olur. Aşağıdakilerden hangisi Alevi Bektaşi düşüncesinde dört kapı, makam demez de, dört kapıdan biri değildir diye sorar. Ekip uyanık olun. Şeriat, tarikat, marifet, hakikat. Sırf var ya sonunda böyle T ile bittiği için size şeyi sorabilir mesela seçeneklere. Mesela der ki adalet arkadaşlar. Evet, buradan şey geçti ya, kesin soru gelecek arkadaşlar. Sayfa geçti. Adalet kapısı. Bak böyle bir kapı yok. Anlaştık mı? Şeriat, tarikat, marifet, hakikat bu. 4 tane. Hangisi bunlardan biri değildir diye soruya dönüşebilir ekip. Uyanık olun, soru kaçırmayın inşallah. Şimdi az önce bahsettiğimiz 12 hizmet. Hani 4 kapı 12 hizmet var. Hocam bu 12 hizmetin hepsini bileceğiz mi? Hayır. Buradan detaylı bir soru gelmedi arkadaşlar. Bir iki tane nokta var. Ben bu 12 taneden birkaç tanesini işaretleyeceğim size. Bunu görmenizi isteyeceğim. Tek tek değerlendirelim ve görelim. Dedelik. Arkadaşlar dedelik sınav sorusu olur. Bakın bunu sorar size ÖSYM. Cem törenlerini yöneten kişiye dede denir. Başmakama oturur, cemi yönetir. Peki ben şimdi size bir soru sorayım. Yorumlara çökün, tamam mı? Nusayri düşüncesinde de buna benzer bir kavram vardı böyle aile bireyiyle ilgili. Neydi bu? Yorumlara çökün. Tamam mı? Bekliyorum. Bir diğeri de rehber. Yola girmek isteyenlere bilgi verir. Hocam işte rehber bilgi verir. Değil mi? Gözcü cem sırasında ve öncesinde işleyişi sağlar. Evet, zakir arkadaşlar bağlama çalar. Olmazsa olmaz. İşte o zaman burada şunu görmemiz lazım. Mesela Mevlevilikte ney çalınıyor arkadaşlar? Ney çalınıyor? Soğuk espri de yapalım. Evet. Burada da bağlama çalınır. Süpürgeci arkadaşlar bir cem töreni bitip diğeri başlarken, yani o ara geçişlerde sembolik olarak yeri süpürür. Çeracı mumu yakar. Saka su dağıtır. Zaten isminden yakalayacaksınız. Lokmacı kurban kesimi ile ilgilenir. Şimdi bu düşüncede, Alevi Bektaşi düşüncesinde kurban kesmek önemli bir nokta. Yani şöyle ki, birazdan mesela Abdal Musa Cemi'nden vesaire bahsedeceğim size. Tabii bölgeden bölgeye değişir. Mesela bazen şeyin ortasında keserler arkadaşlar. Hani böyle poşetler serilip vesaire cem yapıldığı yerde keserler. Bazen dışarıda keserler. Velhasıl kelam olay şu aslında. Kurban önemli bir nokta. Burada kurban kesimiyle ilgilenen kişiye lokmacı adı verilir. Hani eti bir lokma yedim dersin ya, oradan yakalayabilirsiniz. Lokmacıya ben kurban önemli olduğu için dikkat edebiliriz. İznikçi temizlik yapar. İznik çimlerini temizledim diye kodlayabilirsiniz. Ve semah. Arkadaşlar semah sınav sorusu olarak gelir ve kendisine de şöyle 3 yıldızımızı atalım. Cem sırasında törende dönen pervanecilere semah adı verilir arkadaşlar. Peyik okuyucu cemin vaktini duyurur. Kapıcı dışarı ve içeri bakan görevlilerdir. Yani herhangi bir şey olduğunda gelenleri karşılayan vesaire diyebiliriz. O zaman bu sayfada önemli olan 1 numarada dedelik, 2 numarada semah, 3 numaraya ben lokmacı ekleyebilirim arkadaşlar. 12'nin 12'sini bilmenize gerek yok. Gelir mi? Bakın gelir. Dikkat edeceğiz. Burası detay mı? Evet detay. Ama bu ikisi arkadaşlar direkt bu düşüncenin temel kavramları olduğu için Nusayrilikte nasıl sizin yorumlara yazacağınız kavramı söylediyse, sorduysa ÖSYM ve A seçeneğine de dedeliği yazmıştı. Burada da bu dedeliği sorup A seçeneğine Nusayri'deki kavramı yazabilir. Neyse, ÖSYM'nin kulağına çok daha fazla soru fısıldamayalım arkadaşlar. Cem çeşitleri. Soru bankalarının değişmez ismi arkadaşlar. Özellikle bir iki tane cem önemli. Birincisi ikrar cemi. Arkadaşlar ikrar cemi burada Alevi Bektaşi düşüncesinde sadece Bektaşilikte yer almakta. Kişi de hani bu düşünceye bağlı olduğunu söylüyor, ikrar ediyor. Müsahiplik soru olarak beklediğim yerlerden birisi İslam tarihindeki bir olay alınır, buraya özdeşleştirilir. Nedir hocam o olay? Muahat. Şimdi ben size sorayım. Hadi biraz etkileşimli ders işleyelim, öyle çekirdek çıtlayarak şey yapmayın. Şimdi soru şu, tamam mı? Bak yorumlara bunu da bekliyorum. İslam tarihindeki ilk muahat nerede yapıldı? İslam tarihindeki ikinci muahat nerede yapıldı? Ve kimler arasında yapıldı bunlar? Bunu yorumlara bir yazın. Tamam mı? Hadi bir soru daha sorayım size. Bakalım kimler siyer derslerini izlemiş. Muahat hangi surede geçer? Bu üçü de sınav sorusu oldu hocam. Yani böyle bağlantılı gidelim. Tamam mı? Sadece bir noktaya odaklanıp diğerleri unutuyormuş gibi bir durum oluşmasın. Şöyle bir yoklama alayım. Bakalım kimler biliyor. Şimdi buraya dönelim tekrar. Muahat arkadaşlar kardeşleştirmeydi. Ve bu doğrultuda da evli çiftlerin yol kardeşliğini belirten cemdir. Şimdi kardeşleştirme ile evlilikteki kardeşlik gibi olayı karıştırmayın. Buradaki olay şu. Karı koca evlendiğinde diyor ki biz bu yolun yolcusuyuz. Biz bu düşünceye bağlıyız. Bu sebepten ötürü bir manevi yol kardeşliğinden bahsedilir arkadaşlar. Buradaki müsahiplik bu. Yani biz birbirimize sahip çıkacağız diyor. Baş okutma cemi nedir? Kişi, bakın burada ikrar ceminin Alevilikteki karşılığı, kişi Alevi olduğuna bağlılığını göstermesi, ikrar etmesi ve düşkünlük. Hatırlarsanız önceki sayfalarda ben ne dedim size? Düşkünlük sınav sorusu olur. Cemi var. Kul hakkı işleyen, Kişi düşkün olarak ifade edilir. İşte burada helallik istemesi, yaptığından pişman olması, işte küslerin barıştırılması, birazdan ona da gireceğiz. Böyle bir durum var. Bir diğeri görgü erkanı arkadaşlar. Tövbe cemi yılda bir defa yapılır. Görgü. Bir diğeri Muharrem. Hazreti Hüseyin'in şehadetini anmak üzere yapılır ki önem verilen cemlerden birisidir. Muharrem erkanı. İrşat cemi arkadaşlar. Burada bilgi verilmesi. Yeni bu düşünceye katılan kişiye bilgi verilmesi. Abdal Musa cemi. Şimdi küsler barıştırılır burada ve kurbanlar kesilir. Bakın burada Alevi Bektaşi düşüncesinde kurban pek çok noktada var. En önemlilerinden birisi bu. Abdal Musa'da. Dardan indirme. Hocam dar nedir? Dar ağacı, ölüm. Şimdi bir kişi öldükten sonra, tamam mı? Öldükten sonraki ilk cem töreninde o kişi için arkadaşlar helallik istenir. Denir ki sen hakkını helal ediyor musun? İşte bu helalliğin alındığı cemi arkadaşlar dardan indirme. Bir diğeri de koldan koparma. Arkadaşlar koldan koparma, hani içtimai tefsir var ya, ben ona benzetiyorum. Sosyal sorunların konuşulduğu, gençlerle muhabbetlerin yapıldığı diyelim arkadaşlar. Sosyal sorunların çözüldüğü, halk mahkemesinin kurulduğu cemdir. Gençler buraya katılır. Yani sosyal olmasından ötürü burada içtimai tefsirle bağlantı kuruyorum. Buradaki olay arkadaşlar konuşulur, tartışılır, tatlıya bağlanır bazı şeyler. Yani sözün özü şu. Alevi Bektaşi düşüncesinde ben makalatı bileceğim. Şerh-i Besmele, Kitap-ı Fevait'i bileceğim arkadaşlar. Bektaşi'nin eserlerini. Bununla beraber burada yer alan cemlerin özellikle, hatta ben size onu da işaretleyeyim. Şöyle işinizi kolaylaştırayım. Mesela ikrar cemi sadece burada olduğu için önemli. Musahiplik sınav sorusu olur. Düşkünlük sınav sorusu olur arkadaşlar. Abdal Musa şu kurban faktöründen ötürü soruya dönüşebilir. Ve bir diğeri şu ikisi, bunlar soruya dönüşebilir arkadaşlar. Ekstra önem verdiğimiz noktalar bunlar olsun. Cem çeşitleri de bu şekilde karşımıza çıkar. Dedeliğe dikkat edeceksiniz. Burada da sınav soru değeri olan sema, bunlar bizim için önemli. Hangisi bu dördünden biri değildir dedik. Bu da soru olarak beklediğimiz yerlerden birisi. Alevi Bektaşi düşüncesi bu şekilde ekip. Buradan ÖSYM çok soru getirmiyor. Bu sebepten ötürü ders çalışan arkadaşlarımız biraz arka plana atıyor. Yani bir soru geldiğinde yaparsanız çok kişinin önüne geçersiniz, net söylüyorum. Şimdi bir diğer düşünceye geçeceğim. Bu defa uzaklara gideceğiz. Nereye gideceğiz arkadaşlar? Hindistan bölgesine gideceğiz. Kadiyanilik diyeceğiz. Hocam nedir Kadiyanilik? Arkadaşlar ÖSYM'nin sevdiği bir isim öncelikle. Ard arda sınav sorularını 21, 22, 23, hatta belki 2020'de, yani böyle ard arda yıllarda sınav sorularını yazdı. Yetmedi detayına indi. Yetmedi fırkasına kadar indi. Bakın bu bir mezhep fırkasından soru sordu. Lahor Kadiyanilerini, Kadiyan Kadiyanilerini sınav sorusu olarak getirdi. Yani ÖSYM'nin ayrı bir sempatisi var bunlara. Lütfen dikkat edin. DHBT'de, MBSTS'de ÖABT'de yine karşımıza çıkabilir. Kurucusunu bileceğiz. 3K kuralını unutmayın arkadaşlar. Evet, burada 3K kuralı içerisinde kurucu, kitap, kavram ve sayfa geçtiyse biliyorsunuz buradan soru gelir. Şöyle işaretimizi attık o zaman. 2025'in sorusu bu. Mirza Gulam Ahmet Kadiyanlik. Evet, 19. yüzyılda arkadaşlar Hindistan'da ortaya çıktı. Hindistan'a gideceğiz demiştik. Biraz uzaklardayız. Bu doğrultuda İngilizlerin bölgeyi ele geçirme sonucuna tepki hareketi olarak ortaya çıktı Kadıyanilik düşüncesi. Fakat daha sonra da arkadaşlar biraz böyle düşünceleriyle farklılaştığını göreceğiz. Biraz yani bayağı bir biraz farklılaşacaklar. Ahmediye Hareketi olarak da isimlendirilir. Niye Ahmediye Hareketi olarak isimlendirildiğini anlamak zor değil zaten. Mirza Gulam Ahmet 19. asır. Evet, temel görüşleri nelerdir? Biraz şeyi görüyoruz arkadaşlar, hani sünni çizgiyi görüyoruz kendilerinde. Eşari, Maturidi ve Hanefi düşüncelerinden etkilenmiş. Ameli yönden de Hanefi düşüncesi içerisinde yer alırlar. Şimdi bu sebepten ötürü şuraya bence bir dikkat edin. Şuraya. Ameli yönden Hanefi olmalarına bu soru değeri taşıyor. Hani bazı düşünceler etkileşimleri soruluyor. İşte ameli yönden, itikadi yönden bunun geçmiş yıllarda bu tarz etkileşimlerin sorulduğunu görmekteyiz. Kılıçla cihadın bittiğini ifade ediyorlar. Evet, kılıçla cihat bittiyse neyle cihat yapacağız? Kalemle cihat yapacağız diyorlar arkadaşlar. Mirza Gulam Ahmet sırasıyla, evet, sorunun geldiği yerlerden birisi burası. Şimdi ÖSYM dedi ki bazı kişiler işte kendisinde veya bazı mezhepler kendisinde bir kurtarıcı, bir Mehdi, bir Mesih gibi düşüncede bulunmuşlardır dedi. Aşağıdakilerden hangisinde böyle bir şey yok diye sormuştu arkadaşlar. Mesela Kadiyanlik'te bunu görüyoruz. Adam tüm tuşlara basmış. Demiş ki ben bir müceddidim. Sonra yetmemiş. Ben Mehdi'yim. Tamam. O da yetmemiş. <laughs> Arkadaşlar peygamber olduğunu iddia etmiş. Yani bence biraz ömrü daha yetseydi kendisini ne iddia edeceğini zannedersem herkes anlamıştır. Allah'tan ömrü yetmemiş arkadaşlar. Vahiy aldığını bildirmiştir. Mirzaiye, Kadiyaniye, Ahmediye şeklinde isimlendirilir ve Hindistan denince de aklımıza Kadiyanilik gelir arkadaşlar. Tüm tuşlara bastığını unutmayın. Mirza Gulam Ahmet. Bu doğrultuda şimdi bakın coğrafya Hindistan. Şimdi Hindistan denince akımlar karşımıza çıkıyor. Serkan Bey, Çuf Çuf Hoca'yı biliyor musunuz? Adam öyle çuf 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 yapıyor. <laughs> <laughs> Yani o da bir 20 yıl sonra kitaplara girer. Mirza Gulam da onun gibi tüm tuşlara basmış. Hristiyanlıktaki Mesih'in, ben Mesih'im diyor. İslam'daki Mehdi benim diyor. Hadi tamam, bu ikisi ehli kitap, yani kitap var, ahiret var. Hadi bir Yahudiliği arada eklememiş. Bu ne yani? Hinduizm'de Krishna avatarım. Arkadaşlar dinler tarihinde ben size onu anlatacağım. Videolarda göreceksiniz. Avatar dediğimiz olay Tanrı'nın, şu Shiva, Vishnu, Brahma var ya işte, Vishnu'nun yeryüzüne inmesinin, hulul etmesine avatar adı veriliyor. Krishna adı veriliyor arkadaşlar. Avatar kullanılıyor. Yani ben diyor ki bu adam, ben Tanrı'nın yeryüzündeki yansımasıyım diyor. Hristiyanlıkta da, <laughs> İslamiyet'te de, Hinduizm'de de tüm dinleri denemiş. Çünkü orada o coğrafyada Yahudilik yok. Bu sebepten ötürü Yahudiliğe girmiyor. Buna dikkat edin. Kendisini zamanın müceddidi olarak kabul eder. Mehdi, müceddit, peygamberlik dedik ya. Müceddit nedir? İşte dönemin ceddi, yani dedesi, dönemin büyüğü anlamında kullanılır. Hindistan bölgesinde yaygındır dedik ve muhaddes ekip, aha buraya büyük bir ünlem işaretini attık. Şöyle noktasını da bol koyalım. Muhaddes nedir? Bu adam diyor ki ben Allah'la konuşuyorum. Tövbe. Allah tarafından haber almasını, ilham almasını, Allah tarafından konuştuğu için arkadaşlar muhaddes olarak isimlendirmiş kendisini. Eserleri sorulur arkadaşlar. Tuhvetün Nedve, Hakikatün Vahiy, bunlara dikkat edin arkadaşlar. Ben şöyle görmenizi istiyorum. Hani Darun Nedve'de müşrikler toplanıyor da hatırlarsanız böyle sıkıntılı bir gruptu Darun Nedve. Buradan yakalayabilirsiniz. Hakikatü Vahiy de kesinlikle şu kavramla özdeştireceksiniz muhaddes ile. Çünkü kendisi Allah'la konuştuğunu ve vahiy aldığını, yani Kur'an-ı Kerim'i yenilediğini söylüyor. O vahiy bu işte. Mantığı kurarsanız şöyle bütün içerisinde daha iyi olur. Toparlayalım. Mehdi, Mesih, Krishna Avatar olduğunu iddia etti. Allah'la konuşuyorum dedi ve eseri Hakikatü Vahiy oldu arkadaşlar. Bu yönüyle de sınav sorusu olarak gelen bir isim Mirza Gulam Ahmet. Ama dua edin, bu sınava bu yıllarda giriyorsunuz. Bir 50 yıl sonra, 100 yıl sonra girseydiniz farklı farklı mezhepler daha ekleyecektik arkadaşlar. Sayı şimdilik bu kadar yani. Hani böyle Kadıyanlık bir iki gruptan daha bahsedeceğiz. Sayı şimdilik bu kadar. Onun için hemen atanın. Böyle çuf çuf hocalar eklenecek, bilmem ne hocalar eklenecek. Sonra ortalık karışmasın yani. Şimdi Lahor ve Kadiyan diye ikiye ayrıldığını göreceğiz. Bu sayfadan ÖSYM'nin sınav sorusu değil, soruları var. Burada hocam her bir madde önemli ve buraya ÖSYM'nin sormadığı bir iki bilgiyi de ekledim arkadaşlar. Bunu da sorabilirler. Tek tek görelim şimdi. Lahor, Mevlana Muhammed Ali önderliğinde kurulmuştur. Şimdi önce hani kurucular böyle önemli ya. Bu sebepten ötürü üstünü bir çizdik. Gulam Ahmet'in peygamberliğini kabul etmez.
Onu hor görürler diye kodlayabilirsiniz. Hor görürler. Onun sadece bir müceddit, dönemin önde gelen bir ismi olduğunu iddia ederler arkadaşlar. Bu doğrultuda Mesih Mevud olarak nitelendirirler. Zaman zaman hani müceddit olarak kabul ediliyor ya, bu sebepten ötürü Mesih Mevud. Sayı olarak az olmalarına rağmen daha etkililer Lahor'da. Sınav sorusu buradan geldi. Devam ediyorum Kadiyaniler. Mirza Beşiruddin Mahmud Ahmet'in arkadaşlar. Zaten Mahmud, Muhammed, Ahmet hepsi aynı kökten. Önderliğinde kurulmuştur. Gulam Ahmet'in, buraya dikkat edin. Peygamberliğini kabul etmeyenler kafirdir diyor. Yani bunlar Kadiyanilik arkadaşlar. Mirza Gulam Ahmet'i peygamber olarak kabul eden grubun adı olacak. Ve bu doğrultuda soru olarak beklediğim yer burası arkadaşlar. Encümeni Ensarullah. Bunu gördü mü herkes? Bunu sormadı ÖSYM. Böyle cemiyetleri sorar. Yapıları sorar. ÖSYM soru tarzlarında bunu görmekteyiz. Bu doğrultuda da Encümen Ensarullah adında bir cemiyet kurarak irşat faaliyetlerini yürütmüştür. Bakın ÖSYM bunu sorduğunda, bu ikisini sorduğunda buralar biraz detaylı arkadaşlar. Yani çok detay demiyorum. Biraz detaylı. Hani yeterince detaya girelim diyoruz ya, işte o yeterince detay noktalardan birisi de bu. Sıradaki soru burası olabilir. Lütfen dikkat. Buraya sadece 40 yaşını geçmiş kişiler katılırdı. O zaman toparlayacak olursak Kadiyanilik düşüncesi içerisinde arkadaşlar burada iki kola ayrıldıklarını gördük. Kadiyan grubu, Kadiyanlik, Kadiyan grubu arkadaşlar peygamberliğini kabul ediyor. Lahor ise hor görüyorlar. Diyorlar ki o peygamber değil sadece bir müceddit diye yorumluyorlar. Eser yazarı unutmayacağız arkadaşlar. Şurada özellikle vahiy dedik ya, Hakikatü Vahiy, Tuhfetün Nedve, bu eserlere de dikkat edeceğiz. İngilizlere tepki olarak çıktı fakat daha sonra arkadaşlar asli düşüncelerini yitirerek böyle gruplara ayrıldığını görüyoruz. Kadiyanlik düşüncesi ÖSYM'nin sevdiği isimlerden bir tanesi. Devam sorusu niteliğindedir. Devam sorusu nedir? ÖSYM sorar, sonraki yıl diğer bir kavramı sorar, sonraki yıl diğer bir kavramı sorar. Özellikle 2021, 22, 23'lü yıllarda ard arda geldi. Mesela diyelim ki MBSTS'de gelmediyse hocalarımız buna dikkat etmeli. DHBT'de gelmediyse hocalarımız buna dikkat etmeli. ÖABT'de mesela Encümen Ensarullah gelebilir artık. Bunlara dikkat edeceğiz arkadaşlar. Unutmayın, iyisi değil en iyisi için buradayız. İyisi değil en iyisi için sizler de oradasınız. O zaman son videoda görüşmek üzere.